Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda halat ip ile yapılan tepsi örneği gösteriyorum. Oldukça kullanışlı, şık ve az malzeme ile e, yapılıyor ama dışarıda da oldukça pahalı satılıyor. Biz bayağı ucuza yapıyoruz. Hemen başlayalım. İlk olarak malzemelerimizi sayıyorum. üç buçuk metre uzunluğunda halat ip gerekiyor. sekiz milimetre kalınlığında bir halat ip kullandım. Halat iplerin yumuşaklıkları değişir. En sertini almaya bakalım. Daha güzel bir performans veriyor. kırk santimetre çapında tepsi altlığım var. Bunlar hazır satılıyor tuhafiyelerde. Yanlarındaki delikleri hazır bir şekilde satılıyor. Ve boyutları da farklı farklıdır. Benimki kırk santim. Artı jüt ip kullanıyorum. Jüt ipi de istediğiniz renkte kullanabilirsiniz. iki buçuk santim kalınlığında bir tığ gerekiyor. Ve tabii ki makasımız olması gerekenlerden. Malzemelerimiz bunlar. Yapıma başlıyoruz. Şimdi e, tepsi altlığımı e, hafiften masaya koydum ama altına bir yükseklik versin diye e, halat ipi şu anda koydum. Çünkü masayla yapışık durursa yapamayız. İpimizin ucunu delikten geçirdim. Hemen arkasından da ipi kıvırarak arkasındaki delikten geçirdim. İlk ilmeğimi elde etmiş oldum. İlk ilmeğimden sonraki deliğe batarak altından ipi alıyorum ve ilmeğin içinden geçiriyorum. Yapacağımız iş devamlı bu. Tığımızı deliklerden sokuyoruz. Alttan ipi çekerek ilmeğin içinden geçiriyoruz. Yani örgüyü tepsinin üzerinde yapıyoruz. E, şu an ben masada videoya çektiğim için e, biraz zormuş gibi gözükebilir. Ama normal şartlarda bunu elinize aldığınızda ya da kendinize doğru çektiğinizde göreceksiniz ki yapımı oldukça kolay. Yapılan iş devamlı aynısı. İlk etapta ilk deliğe ipliği soktuk ve hemen arkasındaki deliğe ipimizin e, kıvırarak ilmek şeklinde soktuk ve e, tığa ilmeğimizi alıp deliklere batıp ipliği yukarıya doğru çekiyoruz. Bu şekilde yaparak başlangıç noktasına kadar geleceğiz. Şimdi ilk sırayı tamamladım. Başlangıç noktasına geldim.
Burada e, bu altta kalan ipi daha sonra e, hemen orada gizleyip ucunu kesiyoruz zaten. Tepsiyi e, şöyle bir tam ekseninde, ekseninde çevirdim. İlk ilmeğe, sonda bitirdiğimiz ilmeğe tığımı soktum ve e, bu iplik alma işlemini artık e, tekrar öndeki delikten sokarak bu sefer ilmeği tepsinin kenarından doğru alarak yukarıya çıkartıyorum ve iki ilmeğin içinden ipimi geçiriyorum. İlkinde direkt ip, e, ipi peş peşe deliklerden alıyorduk. Şimdi artık örgü şeklinde yapıyoruz. Yani bir trabzan örer gibi düşünün burayı. Görüntüde çok daha iyi anlaşılıyor zaten ne yaptığım. Hemen deliğe batıyorum. İpliği alıyorum. İki ilmeğin arasından ipimi geçiriyorum. Çok çabuk ilerleyen e, güzel bir çalışma oluyor bu. E, bunu isterseniz kendinize yapabilirsiniz. İsterseniz e, kızınızın, oğlunuzun çeyizine yapabilirsiniz. Dilerseniz yapıp satabilirsiniz. Gerçekten dışarıda çok pahalıya satılan e, bu ürünü ben şöyle hesaplayayım. Halat ip aldım. Halat ipe üç buçuk metresine, e, metresi iki liraydı. on liralık aldım. Ve tepsi altına on lira verdim. Toplamda yirmi lira. Jüt ip zaten beş altı lira. Ama jüt ipim benim genelde evde oluyor. Olmayanlar için de beş liraya jüt ip, yani toplamda yirmi beş liraya mal oluyor. Ben konuşurken video ilerledi. İkinci sırayı tamamladım. Artık halatımızı e, bu tabana yerleştirmeye başladık. Hemen halatın ucunu kenara koydum. Aynı trabzan işini bu sefer halatın etrafından e, ipimizi geçirerek bağlıyoruz. Yani halatı zemine sabitliyoruz. Bu sefer halatı zemine sabitlerken artık tahtadaki deliklerle işimiz bitti. Şimdi hani bu zemine hazırladığımız ikinci sıra var ya kenarlardaki, e, onu oraya hazırladığımız ipin altından tığımızı geçiriyoruz. İpi alıyoruz ve yukarıda birbirine birleştiriyoruz. Bakın hemen ipten, altındaki ipten tığı sokuyorum. Yukarıya alıyorum ve iki ilmeğin arasından ipimi geçiriyorum. Burada daha iyi görünüyor. İpin altından geçirdim. İpimi aldım ve yukarıda birleştirdim.
Bu işlemi de ilk başladığımız yere halat gelinceye kadar tamamlıyoruz. İlk sıramız oluşmuş oluyor. Şimdi ikinci sırada bu halatı mümkün olduğu kadar düz bir şekilde birbirine monte ediyorum. İlk iki üç ilmekte halat, ilk halatın altından ipimi alarak yukarıda bağlıyorum ki birbirlerini tutsunlar. Daha sonra ilk sırada halatın hemen üstünde oluşturduğumuz örgü yeri var ya, işte artık oradan ilk sırada yaptığım işlemi yaparak devam ediyorum. Bakın o deliklere, ilk sıradaki halatın hemen üstünde oluşan, örgüde oluşan deliklere batarak aynı işlemi artık bu şekilde yapmaya devam ediyorum. E, bu e, halatın kaç sıra olması e, kesinlikle sizlerin isteğine kalmış. E, benim için e, üç sıra olması yeterli geldi. Ama dört sırada yapılabilir veya ikide de bırakılabilir. Ama sekiz milimetre kalınlığında halat iple yapıyorsanız eğer üç sırası yeterli oluyor. Bakın şu an gösterdiğim yerlere batarak ilerliyoruz. Bunu da yine birleştirme yerine gelene kadar örüyoruz. iki ya da üç sıra tamamen sizin tercihinize kalmış. Hemen o eğimli yer var ya, oraya gelene kadar ikinci sıra ve daha sonra da üçüncü sırada tamamlıyorum. Şimdi ben ikinci ve üçüncü sıramı yaptım. Artık kulbunu yapmaya geldi sıra. E, kulbunu yapmak için hafif halat ipten e, bolluk vererek kulp yeri hazırlıyoruz ve o kulp yerinde farkındaysanız boşta artık trabzanlar yaparak şu tipi ilerlettim. Son aşamaya getirdim. Yani sap kısmında da şu an örgü var. Yani sık iğne gibi düşünün. Örerek sona kadar kulp yapacağım yere kadar getirdim. E, kulbunun ölçüsünü de şöyle bir elinizle tutup tutma yerinin rahatlığını ayarlayacak derecede yükseklik verebilirsiniz. Ve yine altlarda olduğu gibi örerek sıfır noktasına kadar örme işlemini getiriyorum. Ve halatınızı da burada artık kesiyorsunuz.
Mutlaka halat ipinizi kestiğiniz yer, e, meyil olan yer, birleşimde meyilli olan yer var ya, hemen o meyil de bitmeli ki e, yükseklik yapmasın. Yani halatın bittiği yer e, tepede kalmasın. Tam bitiş yerinde kesmeniz gerekiyor. O kesik yeri kapatıncaya kadar bu şekilde örüyorum ve daha sonra da komple bir sıra e, bittiği yerden başlayarak kulbun bitiş yerine kadar bir sıra sık iğne yaparak oraya e, güzel düz bir görüntü veriyorum. Tepsimizin aslında yapımı artık bitti. Bundan sonrasını bitmiş halini birlikte görelim. İşte benim tepsim. İçine de kahve fincanlarımı koydum. Ee, kaç tane aldığını göstermek amaçlı. Ee, altı tane fincan rahatlıkla alıyor. Hatta ortaya da bir tane fincan konulabilir ya da su bardakları konulabilir. Ee, tutacak yerleri oldukça kullanıma rahatlık sağlıyor. Şık da bir görüntüsü var. Ee, dediğim gibi e, böyle tepsiler gerçekten bayağı pahalı satılıyor. Ama e, bana maliyeti yirmi liraya geldi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Faydalı bir video olduğunu umuyorum. Bugünkü videomda bu kadardı. Farklı bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın diyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın, olur mu?